Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte
PUBG Mobile.
PUBG Mobile oynayacağız.
<laughs>
Tamam mı? Yine onu oynama diyenin ağzını şaka yaptım. <laughs> Neyse arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız.
Abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu kırmayı unutmayın.
Yes.
Neydi lan? Bir de like atmayı unutmayın.
Onu dedin ya.
Abone olmayı da unutmayın.
Ya bir sus be.
Tamam. Abi bana boş mu?
Arkadaşlar şimdi başlamasını bekliyoruz. O kadar. Herkes ateş etsin lan.
Showtime.
Bana ateş edeni gebertirim. Gerçi burada gebertmek yok. Öl lan. Gerçi burada öldürmek yok da. Gerçi burada ölmek yok da. Gel lan buraya. Tövbe tövbe. Oğlum takımda bir tek ben erkeğim ya. İnşallah hepsi Türktür ya. Gökçe Bonus. Vın vın. Uçuyorum. Ha tamam. İstanbul Woman. Çok güzel. Şuraya atlasam mı? Yok, very pair. Pair. Papi. Takipten çıkacağım lan tabii. Atladım. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Arkadaşlar her an gel kendisi kapanabilir video çünkü şey ne lan, ismini unuttum. Ha, yer alanı kapanabilir. Çok video çekiyorum, bazılarını siliyorum falan. O yüzden yer kalmadığı için kendisi kapanabilir. Ben kapattım sanmayın. Lütfen linçlemeyin beni. Şurada bir tane adam var, görüyorsunuz. Paraşütle iniyor. Onu ben öldüreceğim birazdan.
Adam değil.
Osman sus. Şu gözcü kulesinde hiçbir şey yoktur. O kadar koruma olduğuna göre. Sus. Arkadaşlar şimdi kardeşimi susturduktan sonra. Ya bu ne oğlum? 2 saniyede öldünüz be. Ya oha. Bu kadar mı kötü oynuyorsunuz? Yemin ederim var ya. Oğlum ben ama harbiden şaka maka değil, ben çok iyi oynuyorum.
Bir dakika lan. Ya da boş ver.
Please recall me.
Susun abla. Hayır, kimseye çağrı göndermem. Kaç metre uzaktasın? Oho, 500 metre. Ben oraya gelene kadar oho, çağrı süresi biter. Hı?
Arabayla git abi.
Araba doğru söylüyorum. Bir dakika, araba var mı ki? Bekle, araba.
O da doğru abi.
Araba var mı? Ona bir bakalım, ondan sonra gideriz. O benim daha demin paraşütle uçan adama bir bakmamız lazım. İnşallah buralardan gitmiştir. Ya 2 saniyede nasıl gitsin ya? Ha, silah bulamamıştır. Yani bulmuştur da lafın gelişi. Oğlum bizim oho 84 kişi kalmış bile.
Yok artık.
83 kaldı. Oha. Ne ara lan? Ya araba falan. Ya araba. Kimseye uğraşamam. Ananı avradını. Nerede oğlum? Benim gözüm kör bence.
Benim de. İş göremiyorum.
Neredesin çocuk adam? Sık lan bir. Sıksana.
Abi.
Kim sen, sık bir. Lütfen. Ananı avradını. Aha evde.
Evden mi? Oha.
Vurur muyum? Vurdum. Bayılttım, hadi bakayım.
O kendisi ölür.
Ölür de.
Hem tabletten bakıyordum hem de telefondan.
<clears throat> Osman video çektiği için. Öldü lan. Ben vurana kadar adam öldü bile ya. Keşke ölmeseydi. Gerçi yine ben öldürmüş oluyorum da. Ama mermim de boş harcamış olduğum için. Mermileri de boştan yere niye alıyorsam hiç uymuyordu. Bu ne işe yarıyor şu yine? Ha, bu da sağlık herhalde. Ama boş ver. İptal edeceğim. Hologram şeysini alalım.
Neysini?
İşte şu ya. Şu. Bu güzel.
Dürbün.
Çok işe yarıyor. Dürbün bu değil. Arkadaşlar sabah ben bir 8x bulmam yok mu? 50 kere birinci oldum.
Abi bir kere daha 8x.
O 4x Osman. 4x'le de 8x'le de bir kere bir iki kere bir şey birinci.
Bugün mü çıkardın, dün mü?
Bugün 8x, dün 4x. Ondan bir gün önce 4x. Ay 8x.
Mızrak almışlar bana ne?
3x 3x çıkardın mı hiç?
3x çok çıkardım. Arkadaşlar ilk defa PUBG ne lan? PUBG videosu çekiyorum galiba.
Yalan.
Galiba değil lan. Evet öyle. Ne Osman ne?
Yalan.
Yalan mı?
Evet.
Çok PUBG videosu mu çektim ben?
Ya o çok değil de bir kere çekmiştim, bu da ikinci.
Yo.
Ya vallahi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben hiç çektim mi PUBG videosu? Bu birinci.
Ama video hiç kanalına atmadı.
Ha evet, bir kere çekmiştim.
Ama kanalına.
Kanalıma atmamıştım onu, doğru söylüyorum.
Çünkü kanalın yoktu.
Yok, kanalım vardı.
Ama atmamıştı.
Atmadım, şey oldu çünkü orada. Söylesem mi?
Ne? Ne almıştı?
Sen bilmiyor musun oğlum? Sen çektin zaten.
Hatırlamıyorum.
Neyse boş. <laughs> Utanıyorum.
Beni <laughs>
Bomba.
utangaçmışsın oğlum sen.
Ay yanlış silah seçtim. Ben bir dakika, bunu fırlatma modunu aldım.
Acaba ben kaç...
Elveda bıçak. Hançer.
Arkadaşlar benim de kanalıma bakmayı unutmayın.
Bunun da bir tane canım kardeşimin de bir tane kanalı var.
Ama 8 <laughs> abone var.
Lan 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 lan. Lan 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 lan. Kim nereden ateş ediyor?
Arkadaşlar ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız
Kim ve nereden ateş ediyor?
abone olun. <laughs>
Hayırdır oğlum? Kim ateş ediyor lan? Şuradan falan ateş etmiyorlar. Bak buradayım buradayım.
Abi üçüncü videoyu da benim kanalıma çeker miyiz?
Aha gördüm. Abi her yerden herkes ateş ediyor. Hayır.
Çekeriz değil mi?
Çekeriz çekeriz.
<laughs> Oha! Adam oraya nasıl? Anlam.
Neyse sen kendi kendine ölürsün artık. Öldü. Ya şurada bir tane adam görmüştüm şurada.
Iy, çok kötü maç.
Kadın mıydı neydi şuralarda bak. Tam şurada görmüştüm şurada. Oğlum çok ses çıkıyor lan. Şöyle. Hani neredeler ya?
Ben galiba <laughs> uyuyacağım.
Neyse boşver. Aha gördüm gördüm, evin içindeydi. Yemin ederim gördüm. Beyazlıydı.
Abi ben uyuyacağım.
Aa orada orada.
Bu kendisi.
Bak bak. Şurada. Beyazlı beyazlı.
O mal nereye ateş ediyor boş boş ya. Öldü mü lan? Bayıldı falan mı? Yok, bayılmadı. Yere yattı sadece.
Abi tablet kayıyor şu anda.
Ha, malı öldürdüm ya. <laughs> Ne?
Tablet şu anda kayıyor.
Ah, oğlum. 2 saattir mermimi harcattırdı. Oha.
Birazdan da Brawl Stars videosu çekelim.
Oğlum. Evet, birazdan arkadaşlar birazdan Brawl Stars videosu gelecek.
Ama benim kanalım.
Yarın senin kanalın oğlum. Unuttun herhalde.
Bana ne?
Bana ne oğlum? Dün öyle dedik.
Bana ne hocam?
Dün öyle dedik. Dün öyle dedik.
Abi o tablet benim olsun.
Hemen tava da aldı.
Diğer
Tablet benim. Telefon da benim. Yok.
Oha oldu canım.
Şaka yaptım. Tablet bizim ailenin. Normalde babam işi için kullanmıştı. Dedik ki baba senin.
Bu babamın zaten.
Hayır, babamındı. Hatta biz bunu satın almamıştık. Sonra bir baktık geldi, parasını falan da verdik. İade ettirmedik biz. Dedik ki baba bu bizim olsun, senin telefonun var zaten dedik. 4 yıldır 5 yıldır bizim valla.
Ama bozuldu bu. Bir de baba.
Oğlum 150 kere bozuldu lan bu.
Abi bir de babamın o küçük eski telefonu bozuldu, bataryası gitti değil mi?
Tavaya benim ihtiyacım yok, attım o yüzden.
Değil mi?
Hı hı.
O yüzden artık yeni telefon almıştı.
Babam
Bir tane
oğlum hiç adam yok mu ya?
yanında çalışandan mı almış, bir yerden mi almış? Bir tane adam almış.
Ya Osman ne alaka o ya?
Almış sonra.
Osman yoruldun mu lan?
<laughs> Yoruldum ama uyumak istiyorum.
Ha? Harbiden mi yoruldun? Doğru söyle, elin yoruldu mu?
Ama çekelim.
Yoruldun mu?
Elim yoruldu, kolum yoruldu. Ama yine de çekerim.
Arkadaşlar ben biraz durduracağım.
Çekelim abi ya.
Tamam.
Ama ben uyuyacağım. Kendisi çekiyor.
Ben neredeyim şu anda? Buradayım, tamam, güzel güzel güzel.
Abi uyuyabilirim değil mi? Kendisi çekiyor.
Uyuyabilirsin ama elin düşerse ağzına vururum. Oğlum kafanı kaldır, boğuluyorsun orada.
<laughs>
Osman çok gülme ya.
Arkadaşlar benim babam arıyor.
Vallahi mi?
<laughs> Babam arıyor.
Ananı avradı. Arkadaşlar bay bay, bu video burada sona erdi. Bay bay.
Sonra.